Selam arkadaşlar, kanalıma bir kez daha hoş geldiniz. Sonunda beklediğiniz oyunlardan bir tanesi Wizarre'nin arkadaşlar kazanç kısmı yavaş yavaş açılmaya başladı. Şimdi nasıl kazanacağınız hakkında bilgilendirme vereceğim. Oyun bu arada arkadaşlar free to play. Free to play olduğu için arkadaşlar hani yatırım yapmanıza da gerek yok ama içinde N F T'ler satın alma bulunduğu için uyarımızda geçelim. Bu videoda anlatan hiçbir şeyin arkadaşlar yatırım tavsiyesi olmadığı ve anlatanların sadece ve sadece inceleme videosu olduğunu unutmayın dostlarım deyip oyunumuza geçiyoruz. Wizarre'nin daha önce çok videosunu yaptığınız kitlemiz de zaten heyecanla bekliyor arkadaşlar. Wizarre arkadaşlar indirilip oynanabilen bir oyun arkadaşlar. Şu an Google Play Store'da ve bilgisayarda var zaten. Bilgisayara indirdik. Bu arada aşağı koyduğum linkten de siteye girip indirebilirsiniz istiyorsanız. Ücretsiz kazanmak isteyen arkadaşları bekliyoruz. Daha önce çekilişlerini yaptık. Şimdi de çekilişlerini yapmak için sizleri Twitch yayınlarımıza davet ediyoruz. Discord sunucumuza da gelmeyi unutmayın diyoruz. Wizarre arkadaşlar free to play bir oyun ve bir play to earn oyunu. Arkadaşlar sihirbazlarımız var. altı tane sihirbazımız var. Birbirleriyle savaşıyorlar. Zaten videoda da gördüğünüz üzere birbirleriyle savaşacaklar ve birbirleriyle savaşan altı tane sihirbaz üçe üç birbirlerini öldürmeye çalışıyorlar. üç karakteri biz yönetiyoruz. üçünü de karşı takım yönetiyor. Böyle bir oyun olduğunu gösteririz. Zaten oynayacağımız için sorun yok. Merak etmeyin. Güzel bir oyun olduğuna emin olabilirsiniz. Çok da eğlenmiştik biz oynarken. Oynamaya devam edeceğiz. Arkadaşlar takımların buff'ları var. Kıyafetleri ve skill'lerine göre staff'lar değişiyor. Mesela atıyorum büyücüleri skill'lerine göre güçleniyor veya zayıflıyor. Bu tank olabiliyor veya can basan healer olabiliyor veya mage olabiliyor. Bunlara göre karakterler var arkadaşlar ve oyunda pasif gelir getirmek isteyenler için de landler var. Oyunda bütün detaylara gireceğiz arkadaşlar. Ve aynı zamanda arkadaşlar oyunun Wizarre tokeni çıkmış bulunmakta ve grafiklerine baktığımızda şu anda bir yükselen trendde olduğunu görüntüleyebiliyoruz. Daha yeni çıkmış bir token olduğu için arkadaşlar Wizarre Scroll Price Chart'ı da burada görüntüleyebiliyorsunuz arkadaşlar. Bu bir B S C B E P yirmi tokeni arkadaşlar. Binance Smart Chain ağında bir oyun olduğunu da hatırlatmak istiyorum arkadaşlar sizlere. Burada fiyatı şöyle bir yedi günlük baktığımız zaman en yükseklerde olabilir. Hatta tüm zamanlarda baktığımız zaman en yükseklerde ol-, olma şansını görüyoruz zaten. En yükseklere kadar çıkmaya devam ediyor arkadaşlar. Şimdi oyunda bahsetmek istediğim şeyler. Öncelikle arkadaşlar bu profil kısmından profile girdiğimizde nasıl kazanç sağlayacağınızı anlattığımız yöntemlerden bir tanesi. Burada görevleri yaparak kazanç sağlayabiliyorsunuz. Mesela iki tane iksir iç diyor. Burada size beş tane Yumi Yumi veriyor. Mesela iki, üç tane iksir yap diyor. beş tane Jumplex veriyor. Gibi gibi itemler kazanmaya başlıyorsunuz arkadaşlar oyunda. Mesela burada Quick Match yap diyor. dört yüz Fire Defensive Spell yap diyor. Mesela bir skill ile defans yap diyor. N F T veriyor. Burada mesela atıyorum Quick Match'ta diyor. Bir skill ile diyor. Bir skill'i dört yüz kez kullan veya dört yüz vur gibisinden. Görevler vermiş arkadaşlar. N F T verebiliyorlar ve aynı zamanda token veren görevler de yakın zamanda gelecek arkadaşlar. Kazancın bir bölümü buradaki görevleri yapmak arkadaşlar. Buradaki görevleri yaparak kazanç sağlayabiliyorsunuz arkadaşlar. Ve N F T'lerinizi Marketplace'te satabiliyorsunuz. Burada Marketplace'te N F T'lerin, scroll'ların veya herhangi şeylerin, e, satıldığını görebiliyoruz. Oyun tokenini satabiliyorsunuz veya oyun tokeniyle satın alım gerçekleştirebiliyorsunuz.
Aynı zamanda burada potların da satıldığını görebiliyorsunuz. Marketplace'te hani aktif bir marketplace'i de var diyebiliriz. Burada kazanç sağlamak isteyenlere. Tek kazanç yöntemi bu mu? Hayır arkadaşlar. Tek kazanç yöntemi bu değil. Ee, birden çok kazanç yöntemi var. Oyunun turnuvaları olacak yakın zamanda. Turnuvalarından da kazanabileceksiniz. Twitch etkinlikleri, yayın etkinlikleri ve olacak ve orada kapışarak da ödül kazanabileceksiniz arkadaşlar. Ee, şimdi oyunun başka bir versiyonuna arkadaşlar Marketplace'ine detaylı baktıysanız burada satış kısmı, offer kısmımız ve hikaye kısmımız görükmekte arkadaşlar. Staking map kısmına baktığımızda arkadaşlar bir staking map görevi var. Burada staking ederek arkadaşlar token'de veya işte kazançta sağlayabiliyorsunuz arkadaşlar. Bir staking map kısmı da vermişler. Burada Desert'tan başlıyorsunuz. Forest'a, Spooky'ye ve Clouds'a kadar giden doksan tane map'lik bir stake bölümü de var arkadaşlar. Bunları da tamamlayarak ödül kazanabiliyorsunuz. Burada dediğim gibi coin de stake edip ödül kazanabiliyorsunuz. Bu hem coin'in artmasına e, insanları teşvik etmek için hem de bir pasif gelir kazanmak için arkadaşlar ve aynı zamanda bunun için land'ler de var. Burada arkadaşlar karakterlerinizi ve portallarınızı birleştirerek de ayrıca bir ödül kazanma şansınız oluyor arkadaşlar. Burada şu an bende olmadığı için bu hesabımda gösteremiyorum ama burada da aynı şekilde kazanç sağlayabiliyorsunuz. Summoning dediğimiz şey üreme arkadaşlar. Çiftleştirme de e, yapabiliyorsunuz arkadaşlar. Çağırma anlamına geçiyor arkadaşlar. Yeni bir şeyler çağırmak için kullanabileceğiz. Bu arada arkadaşlar oyunda çok fazla N F T'miz var. Hani bu kadar fazla Wizard'ı ne yapacağız diyorsanız bu Wizard'ların kullanım alanları da var ve aynı zamanda yakın zamanda gelecek üreme sisteminde de yeni yeni Wizard'lar oluşturup bunları da Marketplace'te satabilir veya üreme sistemini kullanarak daha iyi Wizard'lar elde edebileceksiniz arkadaşlar. Onlardan da bahsetmek istiyorum. Oyuna baktığımızda zaten sizlere bahsetmiştik. Ee, burada Summoning Times, Summon Your N F T diyor. Burada zaten resimle göstermiş arkadaşlar gördüğünüz üzere. Staking Map'ten ve Marketplace'ten de bahsettik arkadaşlar. Burada da Wizarre Galeri'den, resim galerisinden bahsetmiş. Community'mize katıl demiş. İstiyorsanız Discord'larına, Twitter'larına, Telegram'larına katılabilirsiniz arkadaşlar. Bunları da yapmayı unutmayın. Bunlar da önemli ayrıca. Bu arada YouTube'da da birden çok videoları da olduğunu söyleyebiliriz. Ee, YouTube'a da birden çok video yüklüyorlar. Gördüğünüz gibi buradan da bakabilirsiniz. Çok fazla projeyle ilgili videoları da var. Takımlarından bahsedersek arkadaşlar takımları da gerçekten büyük. Artı sekiz daha demiş. Burada da zaten yedi kişi olduğunu görüyoruz. on beş kişilik bir takım eklemişler buraya. Tabii ki de alt tarafta da çalışan birden çok kişi var. Burada investors'lardan, partnerlerinden bahsetmişler. Gerçekten çok fazla partnerleri olduğunu söylemek de lazım arkadaşlar. Yani burada Polkavar'ın, Good Games'in, PlayNit'in ve Earn Guild'in de partnerleri olduğunu görüntüleyebiliyoruz. Burada istiyorsanız White Paper'a da detaylı bakabilirsiniz ama White Paper'ı daha önceki videolarda anlattığım için burada çok anlatıma girmek istemiyorum. Tokenomics'ine bakabilirsiniz arkadaşlar. on milyar tane olduğunu görüntüleyebiliyorsunuz. on milyon mu bakayım? Yok, on milyar herhalde. on milyar olması lazım. Çünkü evet on milyar tane. Şu sıfır küsurat değil. Nokta sandım da bir an. Küsurat değil. on milyar tokenleri var arkadaşlar. Bunların sınıflandırmasını da yapmışlar burada. Rezerve, likiditeye, advisors'a, takıma, marketinge ve ekosistemlerine ve token sale'ına sakladıklarını görüntüleyebiliyoruz. Oyunda land N F T'lerle pasif gelir kazanma şansınız da var. Bunları oyuna ilgi duyanlar detaylı araştırıp detaylı girebilirler. Şu an ben de land olmadığı için tam olarak bir noktada söyleyemiyorum sizlere. Hani şu kadar kazandırır, şöyle yaptırır. Bunları arkadaşlar elde etmediğim için, bende olmadığı için şu anlık e bir şey yapamıyorum. Roadmap Bakabilirsiniz istiyorsanız arkadaşlar. Roadmap'lerinde de zaten artık iki bin yirmi üçün birindeyiz. Artık yavaş yavaş oyunun kazanç kısmını açmaya hazırlar arkadaşlar. Kazanç kısmı sonunda başladı diye de bir başlık atabiliriz. Çünkü hani bu görevler yaparak bir kazanç kısmı olduğunu söylemiştik zaten profil kısmında ve oyuna girdiğimizde de görüntüleyebiliriz zaten. Burada arkadaşlar roadmap'i de burada detaylı olarak iki bin yirmi birden beri vermişler. Bu da yeni roadmap'leri, yani iki bin yirmi üç roadmap'i diyebiliriz arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar oyunu yavaştan bilgisayarımıza kurmuştum ben. Wizarre Launcher var burada. Launcher'dan girebiliyorsunuz. Launcher'dan giriş yaptıktan sonra play diyebiliyorsunuz Wizarre'de. Burada play dediğimiz zaman hemen oyuna giriş yaptığınız görürse U S B olarak girebilirsiniz veya Q R kodla girebiliyorsunuz. Nasıl bir Q R kodla arkadaşlar? Bunu anlatayım sizlere. Burada arkadaşlar bağlı olan hesabınıza girdiğiniz zaman, burada bağladığınız zaman burada ne var arkadaşlar? Ee, buradan hemen giriş yapmak için profile tıklıyorsunuz arkadaşlar. Profilden Show Q R diyorsunuz. Show Q R dedikten sonra Q R kodla girebiliyorsunuz. Evet arkadaşlar, Q R kodun verdiği kodla girdim ve çarımı burada görüntüleyebiliyorum. Burada MetaMask'tan da isim de de ismi değiştiremiyorsunuz, otomatik. Burada arkadaşlar görevler var. Mesela Quick Play demiş. Günlük oyunda beş yüz x al. Tutorial'a gir yüz x kazan. Playground demiş ve burada da birçok şey var arkadaşlar. Ben Quick Play'i seçtim. Hemen oyunu oynayacağım. Burada karakterler seçebiliyorsunuz arkadaşlar. Yeni takım oluşturamıyoruz şu an. İstediğimiz karakterlerle oynayabiliyoruz şu anlık. Ama bunlara da ileride değişiklik getirirler diye düşünüyorum. Bir ara şey karakterleri bombaydı. Bu can basanlar şu an hala bomba mı bilmiyorum. Ben rastgele bir karakter seçmek istiyorum. Şu güzel değil. Bunun yerine bir atom bombacı karakter seçelim. Bunun yerine de ne seçsek? Bunun skill'ler fena değil. Bu kalsın. Diğerinin skill'ler de kalsın. Böyle bir oyuna girip size oyunu da göstermek istiyorum. Hani şu an bize düşman arıyor arkadaşlar. Bakalım bulacak mı? Gerçek oyunculara karşı oynuyorsunuz bu arada. Evet arkadaşlar, karşıma bir tane Enos diye biri geldi. Gördüğünüz gibi bir V C formatında güzel yapmışlar bu arada. Çok beğendim görseli. Şu an ilk mesela kim oynuyor? İlk o oynuyor arkadaşlar. Ben oynamıyorum şu an. O bunlar arkadaşlar. Ben yeşillerim gördüğünüz gibi. Adam oynayacak mı? Bakalım. Böyle üçe üç kapışacağız arkadaşlar. üç karakter de bizim, üç karakter de onların. Nereye kaçıyorsun Enos Bey diyoruz. Gel buraya kapışalım. Süremiz var arkadaşlar. Bu süre içinde adama saldırmamız gerekiyor. O şu an bana saldıracak gördüğünüz üzere. Biz bir onda bir bende oluyor sıra. Sürekli sıra değişiyor. Aa, nereye vuramadı. Evet arkadaşlar, <laughs> karşımıza bir yapay zeka ürünü de gelmiş olabilir. Adam gerçekten kötü oynadı yani. Ve karakterlerimizin manası var arkadaşlar. Bu manaya göre skill atabiliyoruz. Ultileri atmak için daha fazla bir mana gerekiyor. Mesela bu karakter abi, dediğim gibi şu pıt skillini kullanabiliriz. Şöyle mesela en düşük canlısına vuracağım. Bunun doksan dört canlı şu. Böyle pıt. Gördüğünüz gibi pıtladık mesela. Bir pıt daha yapalım. Pıt. Bu skill böyle arkadaşlar. Sürekli pıtlayabiliyoruz. Pıt. Evet, kritik attık. Böyle işimiz bittiyse arkadaşlar buna vurmasın diye şöyle geçiş yapıyorum. O kime vuracak? altmış altı canını bıraktık mesela. Bir çarını öldürmek çok daha mantıklı. Burada yüzdeliklerde doluyor gördüğünüz gibi arkadaşlar. Bakalım o ne yapacak anladım. Bu arada görev sisteminin gelmesi falan bence güzel olmuş. Çünkü bu görev sistemine falan ihtiyacımız vardı açıkçası. Neden derseniz hani oyunu oynamak için, para kazanmak için belli bir yöntem gerekiyordu. Hani yavaş yavaş bu kazancı da açmaya başladılar Wizarre'de. Hani bu bizi mutlu beni mutlu etti açıkçası. Bizim kitle de çok bekliyordu çünkü. Adam bombayı totomuza yerleştirdi ve patlattı bizi. Bu arada kendinize de hasar vurabiliyorsunuz arkadaşlar. Şimdi ben buna hasar vurmayayım diye. Oo, iki tane. Bu karakter neymiş ha? Kendi de yedi bu arada damage'i. Ama çok fazla damage attı ya iki tane. Bu sarmaşık ne yapıyor bilmiyorum arkadaşlar. Deneyeceğim ama. Evet, onu kaptı galiba, hareket edemeyecek diye düşünüyorum. Şununla da şunu kafasına bir şeyler indirelim. Evet, buna da bir damage vurmuş olalım arkadaşlar. Ben hemen bu çarıma damage vurursa diye onun içine geçiyorum. İki el daha tutacak herhalde bu onu ama oynayacağı aslında şuna kullansak şununla saldıracaktı. Bunu çok biz tutmuş olacaktık yerinde. Gayet güzel olurdu. Keşke buna kullansaydım. Bir sonraki saldıracak olana kullanmak daha mantıklı. Nereye gidiyor? Bizim şu çara vurmaya. Buna vuramadı çünkü içine saklandı bu karakterin. Öyle bir avantaj yapayım dedim. Şimdi o bu çara vuracak herhalde. Oo, double vurdu. Double vurdu. Ve double vurması çok kötü oldu. Bu bayağı kötü oldu benim için. Diğer çarı double'lık. Oo, bir de meteor indiriyor abi. Bu kadar enerjiyi nereden vuruyor ya? Adam içimizden geçti arkadaşlar. İçimizden ultiyi getirtti double vurarak. Ve ultisini de attı, bir de buraya kale attı. Aa, yandık. Şimdi bizim skill'ler ne abi? Bizim skill'ler çatpat var. Şu var. Evet arkadaşlar, adam <laughs> bu, bu sporu yaptı yani diyebiliriz. Oraya kadar gidemeyeceğim herhalde ben. Oraya kadar gitmemin çok bir imkanı yok gibi arkadaşlar. Ben şurada gidiyormuş gibi yapıp saklanacağım. Hatta burada kalalım, o oradan geçemesin. Şöyle yaptık. Mecbur arkadaşlar. Yani çok kötü oldu. Büyük ihtimal adam savaşı yenecek. Evet, bunun karakteri büyük ihtimal ora bir şey yapacak. Evet, ikili yine vurma skill abi. Hep ikili vurma skillini açmış. Evet, bir karakterim öldü. İkinciyi de öldürmek üzere. G G diyebiliriz arkadaşlar artık. Hani adam içimizden geçti demek de mantıklı olur. Bu arada artık eskiden rastgele açılıyordu. Oğlum kaç skill atıyor ya? Adamın çarlar gerçekten fena arkadaşlar. Bu arada hani şu güzel olmuş. Artık ne kadar vurursan o zaman ulti açılıyor. Ben eskiden böyle değildi sistem. Eskiden oynadığım için şimdi uzun zamandır ilk defa giriyorum. Artık oyunu öğrenmiş olduk. Artık içinden geçeriz de diyorum. Ama şimdi kime vuracağız? Ya bir ulti açamadık ha. Ama şu karakteri oynatmayacağım ben. Hah, şimdi ultimiz de geldi. Atom bombasıyla arkadaşlar şu karakteri bir gömelim. Bu atom bombası arkadaşlar fena bir brokoli atom bombası. Adamı geçmiş olsun diyebiliriz. Oo, benim çar da değdi. Benim çar da ölmek üzere gerçekten. Şimdi onu sarmaşıkladık. Bu hareket edemezse çok güzel olacak. Evet, hareket ettirmedi. Çok güzelmiş bu skill bu arada. Hani adam şu an hareket edemiyor. Kendine bomba attı. Aa, hareket edemediği için. Çok iyi. Ama ulti geldi. Geçmiş olsun arkadaşlar diyebiliriz. Şimdi diğer skill ile benim bu çarı öldürürse bunun da canı on altı kalıyor. Büyük ihtimal kaybettik ama olsun arkadaşlar. Yani elimizden geleni yaptık bu arada. Süresi biter, saldıramazsa eğer iki ve iki bırakıp belki bir şansa bırakabilirim ama büyük ihtimal ultiyle yok edecek bu bizi. Oy, iki çara birden de burada arkadaşlar. Ve altmış eksi almayı başardık arkadaşlar. Oyunda X bölümü gelmiş. X bölümü çok güzel görevler yaparak da para kazanmaya başlayabiliyoruz arkadaşlar. Videoda anlatmak istediklerim bu kadar. E, sormak istediğiniz sorular varsa Discord'umuza, Telegram'ımıza gelmeyi unutmayın. Videoyu beğendiyseniz kanala abone olup bildirimleri tümünü açıp videoya like ve yorum atmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Seviyoruz, kendinize çok iyi bakın. Bay bay.